Karabağlar Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Selvitopu ile birlikteyiz. Sayın Selvitopu, önemli bir toplantı gerçekleştirildi az önce. Neler söylerdiniz?
Bugün İzmir genelinde bir toplantı gerçekleştirildi. Genel Başkan yardımcılarımız ve genel sekreterimizin katılımıyla kendi durumumuzla ilgili tabii değerlendirmeler yapıldı. Çok geniş katılımı ilçe başkanları, belediye başkanları ve partimizin yetkililerinin katıldığı bir toplantı oldu. Olumlu bir toplantıydı. Yani böyle belli başlıktaki konuların değerlendirmeleri yapıldı. Sanırım onlar bundan sonra da genel merkez tarafından ve parti örgütümüz tarafından değerlendirilerek bundan sonraki sürece ışık tutacak.
Evet, çok ihtiyacımız olan bir toplantıydı. Bir çalıştay düzenledi. İzmir İl Başkanlığı ve Genel Merkez İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklığında yapılan bir çalışma. Milletvekillerimiz, il ilçe yöneticileri, başkanları, milletvekilleri, grup başkan vekilimiz, grup sözcümüz ve belediye başkanımız, il başkanımız güzel bir toplantı oldu. Gelecek için, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgüt yapısıyla, yerel yönetimleriyle ilgili geleceği için fikirlerini ortaya koydu. Masalardan çıkan ortak payda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nce değerlendirilecek. Ve buradan hem yerel yönetimler, hem il yönetimleri, ilçe yönetimleri ve genel merkez kendi adına düşeni, kendi sorumluluk alanında ilgili olan konuları yerine getirecek.
Bu çalıştayda önümüzdeki seçimlere kadar özellikle İzmir'deki mevcut durum, bundan sonra yapılacak çalışmalar, örgütün bu konudaki fikirleri nedir, örgüt belediye ilişkilerinin daha verimli bir hale getirilebilmesi noktasında bütün örgütün, yani il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımızın ortak bir havuzda görüşleri alındı. Ve buradan çıkacak kararların uygulanma noktasında bir çalışma oluyor. Çok verimli bir çalışma bence.
Yerel yönetimlerin, özellikle Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimlerin son süreçte, pandemi sürecinde göstermiş olduğu başarı ve bu başarıdan sonrasında iktidara giden o süreçte yerel yönetimlerin bu aşamadan sonra neler yapacağı, <clears throat> gerçekten o sosyal demokrat belediyecilik anlayışını nasıl daha ileri götürebileceğine ilişkin bir çalıştay düzenliyor genel merkezimiz, il yönetimimiz. Gayet iyi geçiyor. Şu ana kadar çok olumlu Gelişmeler, sonuçlar da oldu. Gayet iyi gidiyor.
Valla gayet güzel bir çalıştay oluyor. <clears throat> Daha önce de iki defa yapılmıştı. Bu üçüncüsü oluyor. Bundan sonra da devam edecek diye düşünüyorum. Tabii bu çalıştay ortak dillerin, ortak dilin parti içerisinde egemen olması için çok çok önemli. Çok elzem. Burada ortak projeler, ortak dil, ortaklaşmanın daha kuvvetlenmesi, parti içi çatışmanın değil, enerjinin daha çok parti dışına doğru nasıl yönlendirileceği noktasında bu çalıştaylar gerçekten güzel oluyor.
Toplantı en azından örgüt, belediye, işte genel merkez düzeyinde bir buluşma oldu. Çok da güzel oldu, verimli oldu. Fikir yürütme, çözüm önerme veya varsa sıkıntıların dile gelmesi, onun sonucu nedir? Geleceği planlama, ne yapsak daha iyi olur anlamında güzel bir yol aldık. İyi bir sonuç çıkacağını ve buradan Ankara'ya, genel başkanlığımıza iyi bir mesaj olarak da dönüş olacağını inanıyorum. İyi kararlar, yorumlar geldi yani.
İktidara yürüyoruz. Yerel yönetimleri büyük oranda kazandık ve bu pandemi sürecinde de büyükşehir belediyelerimizin koordinasyonunda tüm Türkiye'de belediyeler, ilçe, il belediyeleri ve belde belediyeleri olarak pandemi sürecini hükümetin büyük gücüne rağmen bizim kısıtlı bütçelerimize ve bazı engellere rağmen başarıyla yönetiyor bütün arkadaşlarımız. Partimiz bizi yönlendiriyor ve önümüzdeki genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde bugünden başlayarak ülkeyi nasıl yöneteceğiz, seçimi nasıl kazanacağız, onun çalışmalarını yapıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi artık il bazında ve büyük şehirlerin olduğu yerlerle birlikte ilk olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olarak bilinen Türkiye genelinde de İzmir'de bu meşaleyi yaktı. Bir arama konferansındayız. Bu noktada hem ilçe örgütleriyle hem örgütle hem de belediyelerle arasındaki uyum noktasında ve aynı zamanda da hedefimiz iktidar olduğu için kesin kanaatlere varabileceğimiz bir toplantı niteliğinde. O yüzden hepimize çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hedefimiz iktidar, hepimizin de bakış açısı sadece tek bir yer. O yüzden hep beraber adım adım ilerlemek için koşulları biraz daha netleştiriyoruz.
Daha önce de bizim belediye başkanları olarak iki tane çalıştayımız gerçekleşmişti. Bu çalıştaylarda çok güzel toplantılar oldu. Değişik fikirler ortaya atıldı ve bu bizim partimiz için ve ilçemiz için güzel kararlara vesile oldu. Bu çalıştayda da örgütümüzle beraber neler yapabiliriz? Yerelde ve genelde neler olur? Yereldeki başarı genelde bize siyasette ne getirir? Bunlar görüşüldü. Bu toplantıların daha da ileriki günlerde olması bizim için daha yararlı olur diye düşünüyorum. Bunun artırılarak yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Oldukça verimli bir toplantı. Daha önce belediye başkanları olarak Afyon'da bu tür çalıştaylara katılmıştık ama burada birazcık daha genişletildi.
Örgütümüz var. Sanıyorum bütün illerde bu çalışmalar derlenip toparlanacak. Aslında bu partinin yürüyüş yollarından önemli bir aşama. O yüzden çok kıymetli. Buradan çıkacak fikirler de bizim yol haritamızı belirleyecek.
Daha önce genel başkanımız nezdinde biz aynı çalıştayı genel başkan ve 252 belediye olarak, Cumhuriyet Halk Partisi belediye olarak Afyon'da yapmıştık. İkincisini İzmir'de yapmıştık. Bu da İzmir için özel bir toplantı, çalıştay. Aşağı yukarı 90 kişi katılıyor. Bütün belediye başkanları, ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz katılıyor. Çok güzel sorular soruluyor. Bizim ne yapmamız lazım? Seçimi nasıl kazanmamız lazım? Yerelle geneli nasıl birleştirmemiz lazım diye. Ve bunun sonucunda hep beraber göreceğiz. Hedefimiz iktidara hazır olmak. Hedefimiz birlik ve bütünlük içerisinde hareket etmek. Ve hedefimiz partimize gelen oy sayısını arttırmak. Yani partimizin gücünü daha güç katmak. Hedef bu. İnşallah çok da iyi geçiyor. Çok olumlu görüşler bildiriyorlar herkes. Yoğrularak güzel bir sonuç alarak genel başkan da tabii bu genel başkanımız, genel başkanlığımızda Ankara'daki bunu değerlendirir diye düşünüyorum.
İçeride çok güzel konular masaya yatırılıyor. Çok değişik fikirler çıkıyor. Bunlar harmanlandıktan sonra akşam bitişte bir bildiri olarak açıklanır. Cumhuriyet Halk Partisi hızlı bir şekilde iktidara geliyor, iktidara hazırlanıyor. Ben bunları iktidara hazırlık antrenmanları olarak değerlendiriyorum. Önümüzdeki süreçte 2023'te veya daha erken olursa bilmiyorum, iktidar olacağımıza inanıyorum. Tüm kadrolarımız inanıyor. Bunların çalışmaları yapılıyor. Hazırlıklıyız ama daha da hazırlanmamız lazım. İnşallah güzel bir çalıştay olacak. Sonuç bildirgesini de hep birlikte değerlendiririz bir harmanlandıktan sonra. Bu kadar söyleyebilirim.
Genel merkezimiz önümüzdeki genel seçime dönük olarak yerelden bölge bölge işte görüş alıp ona göre zannediyorum hem partinin genel durumunu hem de önümüzdeki döneme yönelik neler yapacağı ile ilgili stratejileri belirlemeye çalışıyor. Bu anlamda bizim katkımızı almak üzere düzenlenmiş bir aktivite. Yararlı olacağını düşünüyorum.
Çalıştayımızda biz CHP'nin yereldeki iktidarını genele taşımak için bir çalışma yapıyoruz. Yerelden genele CHP iktidara geliyor diyebiliriz. Evet, değişim yerelden gerçekleşecek. Tunç Başkanımız da doğru söyledi. Ben de aynen katılıyorum. Yerelden Genele CHP iktidara geliyor.
Daha önce planlanmıştı. Bu pandemi nedeniyle ertelenmişti ama hayat devam ediyor. Burada da gördüğümüz gibi maske, mesafe ve temizlik kurallarına riayet ederek toplantımızı gerçekleştiriyoruz. 2 gün sürecek. Örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Oğuz Salıcı, Genel Sekreterimiz Selin Hanım ve genel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Seyit Torun'un katılımıyla oluyor. Gruplar halinde sizin de izlediğiniz gibi seçmen, parti sorunları, örgütsel sorunlarla ilgili tarz gruplar halinde çalışmalar yapıyoruz. Milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, parti yöneticilerimiz var. Çok yararlı olduğunu görüyorum.